Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle size çok teşekkür etmek istiyorum destekleriniz için arkadaşlar. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Ben de size elimden geldiğince açılım yapmaya çalışıyorum burada. Bir nebze olsun umut olabiliyorsam, güzel enerji olabiliyorsam ne mutlu bana arkadaşlar. Evet, bugünkü açılımımız yine sizden yoğun istek aldığı için yapıyoruz bunları. Muhtemelen ben ve diğer arkadaşlarımız. Aklımdaki kişi beni düşünüyor mu? Evet, çok güzeldi bir şey değil mi aslında? Evet, aklımdaki kişi beni düşünüyor mu? Ne yapıyor? Evet. Kaldım birden böyle. <laughs> Evet, belki uzaksınız arkadaşlar. Belki ayrısınız. Belki ayrı değilsinizdir. Şehir ayrılıkları vardır. Ondan dolayı bir şekilde görüşemiyor olabilirsiniz. Her türlü nedenden dolayı görüşemiyor olabilirsiniz. Engeller vardır. İşte bunlara bakalım bu ara mesafede ya da uzak kaldığı zamanda veya görüşemediğiniz anlarda sizi düşünüyor mu? Size karşı hislerine bir bakalım. Özel açılım yapıyorum arkadaşlar. Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca şunu söylemek istiyorum. Özel açılımlarım ücretlidir arkadaşlar. Yarım saat 45 dakika gibi bir süre oluyor. Tabii bu arada sadece fal ya da açılım yapmıyoruz. Dertleşiyoruz, sohbet ediyoruz. Bir şekilde rahatlamanızı sağlıyorum arkadaşlar. Bir şekilde sorularınızı cevaplamaya çalışıyorum ve size yön göstermeye çalışıyorum. Danışanlarım da memnun. Çok teşekkür ediyorum ayrıca onlara da. Beraber bir şekilde ilerliyoruz. Yeni danışma isteyenler Instagram hesabımdan bana ulaşabilirler diyorum. Biliyorum <laughs> fazla uzattım. Evet, o zaman başlayalım. Değil mi? Sizinle beraber yapayım çünkü yorumlarda da geliyor bu. Arkadaşlar. Karışık desteler halinde yapacağım. Tot, klasik ve sihirbaz var. Onlarla yapalım. Hadi o zaman başlayalım. Tabii ki önce unutuyordum. Enerjiniz enerjim olsun arkadaşlar. Yaratıcımıza önce yaratıcımızdan istiyorum. Sonra ilahi kanallardan yardım istiyorum ki size öngörebileyim, size yardımcı olabileyim arkadaşlar. Hadi bakalım kartlarım cevaplasın sorularını. Aklınızdaki kişinin hisleri, size olan düşünceleri, sizi düşünüyor mu bakalım. Hadi bakalım beraber başlayalım o zaman. Aklımdaki kişi beni düşünüyor mu? <laughs> Beraber açalım. Neyse halınız çıksın falınız diyorum arkadaşlar. Evet. Sihirbazımız da gelsin. Sihirbaz tarotu arkadaşlar bu. Soran arkadaşlar oluyor. Değişik değişik tarotlar var. Bir sürü, bir sürü çeşit çeşit. Evet. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım ve şöyle yapalım. Bakalım. Sizi düşünüyor mu? Ben de merak ediyorum. Gerçekten ben de sizinle birlikte böyle heyecanla <laughs> bakıyorum. Heyecanlanıyorum. Değişik duygular içerisinde olabiliyorum bazen. Hop. Hop. Evet. Son olarak da şey alalım. Osho'dan alalım. Bakalım. Aklınızdaki kişi sizi düşünüyor mu arkadaşlar? Hop. Tamam. Haydi bakalım. Evet. Oo. Evet arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyebilirim. Aklınızdaki insan daha önce evlenip boşanmış olabilir. Veya hala evli olabilir. Ya da boşanmayı düşünüyor olabilir. Ya da her ikisi de değildir. Bekardır arkadaşlar. Fakat bir ara vermiş durumda. Kendini sizden çekmiş durumda gibi gözüküyor. Düşünüyor mu? Hayal ediyor. Düşünüyor. Bazı belki problem yaşadınız. Belki gerçekten hiçbir şey yaşamadan bir ayrılık yaşamış gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Yani ama ne olur, her ne olursa bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Dediğim gibi düşünceleri var, planları var, projeleri olabilir, iş hayatı olabilir, özel hayatı olabilir. Belki bu insan özel hayatında da bazı konuları askıya almış olabilir. Siz varsanız sizi de askıya almış olabilir. Çünkü kendisini düşünme moduna, rahatlatma moduna girmiş. Kafası çok karışık. Hem maddi hem manevi konularda bazı şeyleri ertelediğini söyleyebilirim. Evet, sizi de ertelemiş. Fakat ne kadar ertelese de veya sizden enerjisini çekse de ya da sizinle iletişimi kesse de veya engeller koysa da bu insanın hayallerine giriyorsunuz arkadaşlar. Ve evet, kesinlikle kesinlikle düşüncelerindesiniz. Fakat kendini çekmiş durumda şu an. Oo, evet, kesinlikle.
Evet, bu insanın bazı geçmişten yana problemleri olmuş olabilir. Geçmişte yaşadığı problemler gün yüzüne çıkmış olabilir. Veya geçmişten gelen bir insan olabilir sizin hayatınızda. Belki uzun yıllardır beraberdiniz. Belki de arkadaşlar ruhani, yani geçmiş yaşamda beraber olduğunuz bir insan olabilir bu insan. Ama şu bir kesin ki sizden çekmiş enerjisini arkadaşlar. Ama düşünüyor mu? Düşünüyor, hayal ediyor. Fakat ne olduysa bir şekilde artık bu ilişkiye devam etmek istememiş. Aslında istiyor ama engelleri çok fazla olmuş. Kendini engellemiş. Yani duygularından bir türlü emin olmayan bir karşı partner görüyorum arkadaşlar. Erkek ya da kadın hiç fark etmez, beni izleyen erkek dinleyicilerimse kadın olarak algılasın, kadın dinleyicilerimse erkek olarak algılasın arkadaşlar. Şöyle bir şey yapıyor. Evet, sizi stalkluyor, sizi takip ediyor. Ne kadar engel koymuş olsa da bence arada sırada onu kaldırıp sizi bir göz kulak oluyor. Çünkü bu insanın geçmişteki bazı problemleri gün yüzüne çıkmış olabilir. Geçmiş yaşamlar kağıdı bana göre kartı bu böyle bir konunun olabileceğini söylüyor. Ama evet, size bir şekilde iletişim olacak mı? Şu an değil arkadaşlar. Şu an engeller de kaldırmıyor. Ama evet, düşüncesinde ve hayallerinde var. Şu şekilde size bakıp tekrar engel koyduysa onu tekrar kaldırıp çıkarabilir. Öyle bir durum söz konusu olabilir. Ayrıca bu insan dediğim gibi yıllar önce arkadaşınız olabilir ya da uzun zamandır gerçekten görüşmüyor olabilirsiniz. Bakın, uzun zamandır iletişimi olmayan arkadaşlara sesleniyorum burada sadece. Bir iletişim ya da bir şans ya da bir şekilde bir yerde karşılaşacağınızı müjdesini verebilirim bu insanla. Çünkü bu falı dinleyen izleyicilerimiz ara bayağı sürmüş. Yani beni dinleyenler arasında uzun süre görüşememe olanlar söz konusu. Çünkü her iki tarafta aslında siz de o da artık birbirinizden elektriğinizi çekmişsiniz. Ama işte bağ var ya, o bağ. Geçmiş yaşamdan gelen bir bağınız, bir ruhani bağınız olabilir. O bağ henüz bitmemiş. Karşı partnerde duygularında siz varsınız, hayallerinde siz varsınız ve sizin de hayallerinizde ve duygularınızda o var. Bir şekilde iletişiminiz yok ama. Olacak mı? Bence bir şekilde karşılaşacaksınız. Evet. Velhasıl çıktı zaten.
Güç. Oo, evet, harika çıktı. Evet, dediğim gibi uzun zamandır görüşmüyorsunuz. Engellemişsiniz birbirlerinizi, enerjinizi çekmişsiniz, küsmüş olabilirsiniz, tartışmış olabilirsiniz. Ailevi nedenlerde ya da üçüncü şahıslardan dolayı ayrılmış ya da geri dönüşler olmuş olabilir arkadaşlar. Ama ne olursa olsun dediğim gibi kendinizi de erteleseniz, birbirinizi de aşkınızı da erteleseniz bağınızı engelleyememişsiniz. Aranızda öyle bir bağ var ki ruhani bir bağ olduğunu düşünüyorum. Genel bir açılım bakın arkadaşlar, herkes ruhani bir bağ <laughs> sahip olamıyor maalesef. Ama bir bağ var. Ya da şöyle diyebilirim. Uzun zamandan beri haber almadığınız ex partneriniz olabilir. Platonik aşkınız olabilir. Sevgiliniz olabilir. Eşiniz olabilir. Ya da gerçekten özlediğiniz bir akrabanız, arkadaşınızdan haber alamıyorsunuz. O olabilir. İşte o şans doğuyor. Ve bu insanla bir iletişim söz konusu olacak. Muhtemelen Ağustos başı gibi düşünüyorum arkadaşlar. Ağustos'un başı gibi bu insan artık bu her neyse bu ertelenen konu siz de o da tamamen gücüne sahip olup bir atılımla birlikte iletişime geçeceksiniz. Siz ya da karşı partneriniz arkadaşlar. Evet, biraz zor olmuş gibi kararsızlıklar var ama işte bir birbirinizi görseniz olay <laughs> tamam olacak da iş birbirinizi görmüyorsunuz. Sorun o. Zaten birbirinizi gördüğünüz an, el ele tutuştuğunuz an ya da hiç mi bir şey yapmıyorsunuz? Birbirinizi görüp göz göze baktığınız an işte olay bitecek. Çünkü tamamen güç açığa çıkacak. Karşı partnerde siz de güçlü karakterlerdesiniz. Tükürdüğümü yalamam modunda olanlar var arkadaşlar. Ama <laughs> yani aşk gelince o tükürdüğünü de yalıyorsun. Başka da bir şey yani. <laughs> Ne diyeyim yani, her şey yapabiliyorsunuz. Ve zaten sevgiyle birlikte geliyor arkadaşlar. Bir atılımın habercisi arkadaşlar bu kartlar. Evet. Sorumuzun cevabı beni düşünüyor mu? Değil mi? Sorumuzun cevabı da evet, düşünüyor. Şu an bir erteleme söz konusu. Her iki tarafta da özlem söz konusu ve bir şekilde ayrısınız. Onu anladım. Ama özlem var, ama hayaller var, ama düşünceler var, ama bağ var. <laughs> Koparamadığınız bir bağ var, sevgi bağı var. O da zaten çok kısa zaman içerisinde bir iletişim, bir atılım, hiç ummadığınız bir anda, belki de hiç ummadığınız, artık bana yazmaz, bitti, tamam dediğiniz insandan size bir şey gelecek. Ne gelecek? Atak gelecek arkadaşlar. Hadi bakalım hayırlısı diyelim, değil mi? Peki O zaman bir de şey bakalım. Güzeldi. Hadi inşallah diyelim değil mi ya? Vallahi güzel çıktı aslında. İletişim mümkün. Sevgi mümkün. Çünkü bitmeyen bağ çıktı. Ben daha ne diyeyim? Çok güzel. Sizi de takip ediyor zaten. Ne kadar engel koysa da arada belki kaldırıp hop bakıp tekrar engeli koyuyordur arkadaşlar. Şimdi öyle oldu ya. <laughs> Hadi bakalım. Meleklerimizden bir mesaj alalım o zaman son olarak. Bakalım size meleklerin mesajları neymiş? Hadi bakalım. Acele etme. Zaten acele etme. Evet, nasıl güzel çıktı bak. İkiniz de askıya almışsınız ya zaten. Sen de o da. Hiç acele etmeyin değil mi? Dünya dönüyor nasıl olsa. <laughs> Ya, acele etme. Barış. Evet. Mesaj zaten çok belli değil mi? Acele etme. Okuyayım. Devam edeceğim. Acele etme. Acele etme ya da işleri bir an önce olmaları için hızlandırmaya gerek yok. Her şey mükemmel bir zamanlamada gerçekleşmekte. Ve her şey son derece yolunda gitmekte olduğu için endişelenmeye gerek yok. Evet arkadaşlar, aslında çok güzel bir mesaj bu. Sen acele etme, ilahi zaman zaten seninle birlikte olacak diyor. Şöyle yaklaştırayım. İlahi zamanınız kadersel bir zamanınızın olduğunu söylüyor ve onun da geldiğini, küslerin, küs olan insanların barışacaklarını, zaten sevgi var diyor. Beni dinleyen arkadaşlar, bir bağ var aranızda. O bağ kopmayacak. Ne kadar küs olsanız da her halükarda bir barış olacak. Acele etme çünkü kader sizi, melekler sizi zaten bir şekilde birleştirecek diyor. Ya. Devam edelim. Enerji kartı çekmek istiyorum. İki tane de enerji kartımız. Bakalım ne olacak? Aa, çok iyi. Evet, gördüğünüz gibi. Çok güzel. Metatron muydu bu? Evet. Gördüğünüz gibi zaten kartlar cayır cayır konuşuyor arkadaşlar. Karışık düşünceler içerisinde olabilirsiniz. O da sizde diyor. 6. çakra düşüncelerin artık karışık düşüncelerin tamamen düzeleceğinin habercisidir. Bir barışın üstünde çıktığına göre artık bu kargaşa, bu karışıklık ve bu inat, bu ego bitip tamamen beraber olma ya da barış sağlama. Beraber olmayabilirsiniz. Bakın en azından bir görüşme olacak arkadaşlar. Ve o görüşmenin zaten acele etme diyor. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı diyor. Yeni bir döneme, yeni bir zamana giriş yapacaksınız diyor. Hiç aceleye gerek yok. Dedim ya, sorunlar çözülüp barış sağlandıktan sonra yeni bir kapı sizlere açılacak ve zaten o barış sağlandıktan sonra o konuşmalar, Yapıldıktan sonra zaten duygularınız iyileşecek ve o duygular iyileştiğinde ise sabırla, acele etmeden bu mükemmel kapıya, yeni bir dünyaya giriş yapacaksınız diyor. Güzel değil mi? Peki bir de aşk mesajlarımızdan çekelim. Epeydir bunları yapmıyorum. Bize mesajı nedir? Size ne mesajı <laughs> nedir? Bakalım. Hadi bakalım. İlki onun size mesajı olsun. İlişkinme bağımlı olmamalısın diyor. Evet. Siz özelsiniz. Dünyadaki hiç kimse bir diğeri ile aynı değil. Kimse sizden değerli değil. Kimse sizi üzemez. Buna izin vermeyin. Kimse size aşkta neyin doğru olduğunu söyleyemez. Herkesin kendi aşk doğruları vardır. Her gün aynaya bakın ve nefes alabildiğiniz için şükredin. Aşk sadece sizi mutlu etmek için var. Bunu asla unutmayın. Aşkta kendiniz olmayı başarırsanız ilişki sürecektir. Çok güzel bir mesaj. Bakalım sizin mesajınız neymiş? Kimseyi dinleme. İç sesine güven. İç sesin senin için en doğru rehberlik. Şimdi kalbinin sesini dinle ve sevgide kal. Meleklere sor, ilahi rehberliğine güven. İçini en çok ısıtan ve yüzünü güldüren cevap doğru. Sevgi varsa korku yoktur. Çok güzel değil mi? Çok güzel çıktı. Aşk kendiniz olmayı başarırsanız aşk sürer diyor. Bu da diyor ki sevgi varsa korku yoktur. Çok güzel, çok anlamlı bence çıktı arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ufak bir açılım yapayım dedim. Sizi düşünüyor mu dedim. Evet, sizi düşünüyor. Evet, engelleriniz var ama hiçbir şey için acele etmeyin. Çünkü ilahi zamanda bir zamanınız var sizin diyor. Ve barış sağlanacak. Bir şekilde görüşeceksiniz. Çünkü tüm o sorunlar artık bitmiş. Artık beraber düşünce, beraber barışla birlikte ve acele etmeme koşuluyla çok güzel bir kapıdan giriş yapacaksınız. Çünkü kendinizsiniz. Bu sefer kendiniz olacaksınız. Bu sefer kendi iç sesinizle hareket edeceksiniz. Ve bağlılık çalıştırmayacaksınız. Çünkü bağlılık çalıştırmayıp kendiniz olursanız sevginiz sürecektir diyor. Benden bu kadar arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.